Bugün sizlerle çilek reçeli yapacağız. Mevsim dolayısıyla hemen ben çilek aldım. Siz kaçırmayasınız, zamanında yakalayasınız istedim çileği. Artık bu çileklerle yapıyoruz reçeli. Osmanlı çileğini neredeyse unuttuk. Ee, bazı şanslı insanlar unutmadılar fakat çok pahalıya alıp yapıyorlar. Çok güzel bir kokusu var. Elbette çok güzel ama hepimiz onu alamayacağımız için ben artık bu çilekle çok güzel reçel yapıyorum. İstedim ki sizler de bundan reçel olmaz demeyin ve benimle paylaşın bu tarifimi. Gördüğünüz gibi olabildiğince çok kırmızılarını alıyoruz ve böyle yıkadıktan sonra, özellikle bu da reçelimizin püf noktalarından biri. Hatta yeme çileğin bile yıkamadan yeşillerini ayıklamıyoruz. Önce yıkıyoruz bol suyla. Hatta birkaç dakika beklete beklete. Toprak çok yere yakın olduğu için toprak olmasın diye. Daha sonra ayıklıyoruz ve tabağa alıyoruz. Bir kilo çilek kullanacağız ama burada gördüğünüz çilek yarım kilo. Bir kilo şeker, biraz fazlası var şekerin. <clears throat> Bir tatlı, bir çay kaşığı limon tuzu. Şimdi normalde bir kilo çilek, bir kilodan biraz fazla şeker kullanacağız. Ama ben burada yarım yarım yaptım. Neden? Çünkü bir gece önceden ben size bunu böyle döşeyip hazırladım ve suyu çıktı. Şimdi aynı şeyi birlikte hazırlayacağız ve benim bir gece önceden hazırladığımı birlikte kaynatacağız. Tenceremizin dibine bir miktar şöyle şekeri yayıyoruz. Yaklaşık yarısı diyelim. Ve çileklerimizi atıyoruz. Şimdi üzerine kalan şekerimizi şöyle limon tuzumuzu koyuyoruz. Bir çay kaşığı. Biz biliyorsunuz limon kullanmıyoruz reçellerimizde. Daha parlak, daha dayanıklı ve daha suyu koyu olsun diye. Karıştırdık limon tuzumuzu da ve hiç su kullanmayacağız reçelimizi yaparken. Bu şekilde benim bir gece önceden size hazırladığım gibi bunu kaldırıyoruz ve ben bunu yarın kaynatacağım. Şimdi birlikte sizinle benim daha önceden, bir gece önceden hazırladığım reçelimi ocağın üzerine koyuyorum. Şöyle bir tabii şekerini eritmek için ezmeden Karıştırıyoruz. Renk herhalde çok güzel değil mi? Ben tabii ben kokuyu da alıyorum. O kadar da kokusuz değil bu iri çilekler. Ee, inanın yaptığınıza pişman olmayacaksınız. Hele ki bu mevsim ve bu ara inşallah hemen montajdan çıkar. Ee, yönetmen kardeşlerim hemen montajlayıp verirler. Mevsimi yakalarız. Ee, son derece güzel bir zamanı ve ucuz zamanı çileğin. Ben yaklaşık sizlerle e, her sene reçel çekiyorum. Hatırlamıyorum geçen sene çilek çektim mi? Fakat e, her sene muntazam çekeceğim. Çünkü beni o zaman izlemeyen kardeşlerim mutlaka bir şekilde bu yöntemleri öğrenmeleri lazım. Ben hazır reçel almamızı istemiyorum. Artık renk renk kavanoz kavanoz kendi reçellerimiz, kendi turşularımız evde yapıyoruz. Bu arada reçelim kaynayıncaya kadar ben size ufak ufak bilgiler vereyim. Şimdi bu reçelimi pişirdikten sonra ben e, ikinci çekim olarak size çilekli tart hazırlayacağım. Tabii siz onu bir sonraki gün izleyeceksiniz. O arada da benim reçelim de tabii soğumuş olacak. Bu tür tartları da reçellerden yapıyoruz. İnşallah e, önümüzdeki haftalarda frambuazı da yakalarız. Frambuaz reçeli de yapacağız. Ondan sonra da o reçelden güzel bir kek hazırlayacağız. Cheesecake, yani peynirli kek. Ama peynirli kek diye geçmiyor maalesef. Cheesecake diye geçtiği için ben de size böyle yabancı isimde söylüyorum. Onu da e, krem beyaz peynirle birlikte yapacağız. O da özel olarak frambuaz reçeliyle yapılıyor. İnşallah onun da mevsimini yakalarız. Bu arada yeşil incir geliyor tabii. Hemen onu gene alacağım listelerime. O da bir hayli zor bir reçel. Gördüğünüz gibi bu reçel çok kolay. Bir kiloya bir kilodan biraz fazla, o biraz fazla yarım bardak kadar şeker koyuyoruz. Bir çay kaşığı limon tuzu koyuyoruz. Hiç su kullanmıyoruz. Bir gece önceden suya e, tencereye yatırıyoruz. Kendi suyuyla kaynatıyoruz. Bu arada böyle hafif karıştırarak, tenceremizi sallayarak şekerimizi eritiyoruz. Şimdi e, gördüğünüz gibi reçelimiz kabardı ve üzerinde biriken köpüklerimizi böyle bir kaşık yardımıyla meyvelerimizi ezmeden alıyoruz. Ve bu işlemi yaklaşık beş on dakika kadar sürdürüyoruz. Tabii reçelimizin rengini kaybetmemesi çok önemli. Ama çiğ de kalmaması çok önemli. Çiğ kalan reçeller küflenirler. Limon tuzuyla da muhafaza edemezsiniz. Sonuçta küflenirler. Öyle bir kıvamda reçelimizin altını kapatıp Pişirme işlemine son vereceğiz ki hem meyvelerimiz çok iyi pişmiş olacak hem de renginden kaybetmeyecek. Şimdi bu görüntüden çok çok irileşmiş göz göz köpükler oluşuncaya kadar kaynama işlemine devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi artık reçelimiz hem kabarmaya başladı hem de köpükler çok çok irileşmeye başladı. Yine de üzerinde beliren böyle hafif beyaz pembe köpük varsa alarak şöyle de ezmeden dipten karıştırarak bu gözler biraz daha irileşince reçelimizin altını kapatıyoruz. Yaklaşık bütün bu kaynatma işlemi sekiz veya on dakikayı geçmedi. Gördüğünüz gibi rengi de bozulmadı. Fakat gözlerin irileşmesi artık meyvelerinizin iyice pişmiş olduğunu da gösterecek. Hem çok kolay hem çok e, zevkli hem de lezzetli bir reçel hazırladık. Umarım hepiniz deneyeceksiniz. Ben hepinize çok güzel renkli, çok güzel, çok tatlı günler diliyorum. Hoşça kalın sevgili izleyicilerim.